Devirdi dünya kaç acı içinde kaç der Kaçıncı rüya ve kaçıncı sapten sen kaç Ben ölüyorum sen senin de canına bir var dokunur Çok güzelsin ama çalamam kokunu Aşk bir okulsal yardan notunu Öyle sapsın ki çalamam kokunu Seviyorum ateşten küle Günden güne ve güzden güle Her gün her gece üşsem bile Aşk içe vuruyor gerek yok dile Sevda yolunda acımı Olan olsun yitirme inancını Olan olsun yitirmem inancımı Ki zaten fani bir kiracıyız Yoluna kurban olurum Sümbülüm ama üzgünüm Bitmiyor sürgünüm Ki noktaya varmıyor bir gülüm Sana çiçek bir düşmana süngüyüm Sana kalbim düşmana yol görünür Bir de kaybediyor hayat hoş görümü Bir sevgi istedik hor görünür İki kalp tek gönülse zor gömülür Derdim büyük ama yolunda planlar Sana koşamam ayağımda franga Ama temde on gün tramma Kulağımda melodi ve dram var ki İstanbul sana alışmadım Benim olmayan bir şeye ısınmadım Aylara yıllara sığmıyor pek ama en güzel aşk yine Kasım'dadır <laughs> var İçip de kalbine kaçasından Özlem bir çocuk sevgisi gibi Uçurtma olup ne uçasın var kafalar dar aşkı bilmiyorlar Ağrına arttır dinmiyorsa Namus bir kadının hayali dokunma hayaline hoşuna gitmiyorsa Her gece yağmura karşı bir kahve Her gece ruhları çalıyor bir kahve Her gece farklı bir düz ama sahte İnsana vurur bir darbe Sorun sanıp Kusmasan anlarım gereği yok Aşka vurulan tasmanın katı Bu deli kaskatı hasta Dönüşü yok bu zile basmanın asla Yorgunum üzerine kısmet atın Seni sevmeme kandırır kısmen azı Çoğu sen dünyamın hem de nasıl Ben gitarım sen dert penası Kamburum dünya yükün üzerimde Koşuyorum büyük bir düşün üzerinde Pisi pisine yani pisi pisine Hep sığdır derdini birilerine Gemileri yapıyorum açılın Yürekten örüyorum her gece saçını Yapmayın saçını Sen prenses ben işte başında saçının Mum gibi söndüm elinde gün gün Yine de geliyorum aşk için ömrüm Kovaladım uğruna kaç günü dövdüm Soran olursa da aşk için öldüm Böyle yandım ben sana ya sen ki sana olan sevgiyi anlatacak Bir başka kelime bulsam Bıkmadan usanmadan Yılmadan muamelsin ki onu. Kahretsin ben seni geceyle gündüzün Aslında sevdim ya Bedenimi almaya gelen Azrail'in pençesinde sevdim ben seni Kahretsin işte öyle sevdim 啥都做不来，对面。